Merhaba arkadaşlar. Bugün Tom, Tom ikiyi oynayacağız. Ee, bu oyun lanetli diyorlar. Yanımda Mert var.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, yaşımı bin dokuz yüzlere alacağım.
Kaç yapacağım? bin dokuz yüz yıllarına mı gideceğim?
Ben bu yıllarda doğdum.
<laughs>
Bu oyuna tepki vereceğiz bugün.
Evet arkadaşlar, Ceyhun bin dokuz yüz kırk birde doğmuş.
Ben bu oyunu eskiden oynuyordum da bu oyun sonradan bok gibi olduğunu anladım.
Evet, şimdi Tom geldi.
Evet. Beyinsiz karakterimiz burada. Çıkaralım enayi. Evet.
Hiç arkadaşlar bu arada ben oynamadım. İlk defa şu an Ceyhun'dan görüyorum.
Ben bu oyunu oynadım. Bu oyun çok iyi bir oyun değil ya.
Bence şöyle yap. Evet.
Evet.
Uzaya gitti. Karnı acıkıyormuş. Onu aç bırak.
Ha, havuç. Ver lan. Havucu ver.
Yeme. Yemesin. Verme ona. Acaba tamamen aç bırakırsak ne yapar?
Ha, ha.
<laughs>
Ye lan.
Arkadaşlar bu arada yarın veya bugün de video çekmiş olabilirim.
Ee, işemesi gerek.
<laughs>
İşesin. Hadi işe.
Bize bak.
Lan.
Lan ne yapıyorsun?
Evet. Uyu. Uyusun da büyüsün. Ni, ni.
iki trilyon yıl sonra. Evet şimdiki
Evet, birinci günü atlattık. Oyunun özelliklerine bir bakalım. Uçuş.
bu ne lan?
Uçuş var. Ben bu oyunu eskiden oynadığım için biliyorum. Evet arkadaşlar, kapı çaldı. Arkadaşlar uçuş yapacağız şimdi.
Evet arkadaşlar.
Ben bu oyunu yirmi milyon kere oynuyordum küçükken.
Oha. Evet şu an nereye gideceğiz?
Evet, şimdi burada kutular var. İlk kutumuza hemen gidiyoruz. Bu uçuşları
Evet, Brawl, Brawl Stars'taki eski kutular.
Ben buna bırak.
Oyun ama oyunda gelişince eğlenceli olabiliyor.
on bin kupan ay, altının var ama yirmi kupa veriyor oyun sana. Çok komik.
Evet. Şimdi. O kıyafet giydirelim. <laughs>
Şurasını şey yap. Seni duyamıyorum. Seninle konuşmak için mikrofona erişimine ihtiyacım var.
Aa, bu dediklerimizi de tekrar ediyordu. Aa, ne oldu?
Aa, olmuyor. Bu.
Kaldı ya, bu ne boku. Evet. Ah, kirlenmiş, boka dönmüş. Bu ne lan?
An reklam.
<laughs> Evet. Arkadaşlar oğlum. Çıkaralım.
Evet.
<laughs> Tamam, sus sus. Çok komik. Oo.
Şimdi spor yapacak.
Hadi. Evet, diğerine.
Bir saniye arkadaşlar.
Bu şarkı Mert için gelsin.
Çok güzel bir şarkı. Hayatımda gördüğüm en güzel şarkı olabilir arkadaşlar.
Evet. Diğeri. Aa, boku yedi.
<laughs> Bir saniye ben yapayım.
Oğlum böyle aşağı yapacağım.
Şimdi biraz şey oynasın.
Tetris.
Bu ne lan? Nintendo.
Evet, basket atalım. Bu kendi el becerimize ya bakı var sandım. Neyse, bu da kötü.
Şimdi trambolin.
Ha.
Bir saniye.
Lan gitme. Salak.
<laughs> Daha yüksek gidemiyor mu?
Onun bu arada sırada böyle yükseğe gidiyor.
Düşürsene onu bir.
Oğlum adama te... Evet böyle bu da. Hayvanı yıkayalım şimdi.
Make a sandwich.
Ya böyle.
Şimdi Tom'u yıkayacağız.
Evet. Şöyle bir yıkayalım.
Yeşil ne?
İki tane sabun var. Böyle çıkaralım mı?
Acaba ikisi de ne olacak?
Böyle çıkaralım mı Mert?
Ne olur.
Çıkmış. Yemek yiyenlerden özür dilerim.
Eğer video...
Ay götüne sokalım.
Lan. <laughs> Lan.
Aa, düzeldi.
Şimdi ne yapacağız? on iki.
Ya bu ne biçim bir oyundur. Kestiğim. Lan.
Bir saniye.
Mamma mia.
Tom osurma lan. Aa bak bana dedi sen.
Bu videoya bence on like gelsin. on like geldiğinde bu oyunun devamını yapacağız.
Evet.